Evet, Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Evet, kaçağımız burada. Şu an kaçağımıza geldik. Bir üst kata çıkacağız. Kaçağımızın yerini noktası olarak tespit edeceğiz. Evet, bu arada şöyle Muhammed Yuşa'yı da gösterelim. Oğlumuz dedi ki baba ben de geleceğim. Neyse, onu da getirdik bugünlük. Şu an yukarı üst kata çıkıyoruz. Evet, kaçağımızın yerini tespit ettik şu an. Ustamızla beraber şöyle gösterelim. Kaçağımız tam olarak burası. Doğru mu Muhammed Yuşa?
Evet ama
Tamam oğlum. Hadi şimdi yerini açıp gösterelim. Evet, kaçağımızın yerini şöyle tespit ettik. Şöyle. Şu an onarımını yapıyoruz.